Hacı biraz böyle şey. Tamamdır abi. Bu yatın dümen bölümü. İki bölümden idare komuta ediliyor. Bir üstten bir de alttan. Burası master kabin. Geminin en büyük yatak odası. Telsiz geliyor. Buraya teyp geliyor.
Evet.
Hepsi yerler açılmış.
Bu balık bulucuları nereye bırakıyoruz?
Buraya geliyor. Ekran buraya geliyor.
Tamam.
Burada telsiz var.
Hı.
Buraya geliyor.
Malzemeler hep.
Kameramız var. İç dış kamera güvenlik sistemimiz var. Van depremden önce birkaç tane fiber yat yaptık. Tabii deprem dolayısıyla memleketteki sıkıntılardan dolayı bırakmak zorunda kaldık. Bu yıl ilk defa bir alüminyum yat yaptık. Bu Türkiye'de ikinci firma olarak yapıyoruz bu yatı. Daha önceden fiber ve saç tekneler yapılıyordu. Fiber tekneler petrokimyevi ürünler olduğu için sağlığa zararlı ve yanıcı madde özelliği çok fazla olduğundan biraz riskli grupta. Saç grubu ise korozyona dayanıklı olmadığı için her yıl yıldan yıla erimektedir. Ve bakımları zordur. Alüminyum ise burada kullandığımız alüminyum 5083, bu marin ve havacılık ve denizde kullanılan bir ürün. İçindeki krom ve diğer elementlerin fazla olmasından dolayı yüzlerce yıl denizde korozyona uğramadan dayanabiliyor. Tabii tepkiler olumlu yönde. Özellikle Türkiye'de ikinci olarak bunun yapılması ve dünyada bu trende doğru gitmesi bizi de sevindiriyor. Açıkçası bizi de biraz kamçılıyor. Tabii görenler hemen şaşırıyorlar. İşte Van, İşkem böyle bir şey şaşkınlıklarını gizlemiyorlar. Yaklaşık 4 aydır bu projeye başladık. Bir 10 gün içinde işte son kalan işte elektrik, elektronik donanımların montajıyla, motor aksesuarlarının montajıyla bir hafta 10 gün içinde indireceğiz inşallah. Bu pandemi süreciyle birlikte artık dünyada insanlar izole bir hayat sürme peşinde.
Mesela eskiden dünyada büyük kruvazörler vardı. 20-25 tanesi. Şunun 17-18 tanesi İzmir Alanya'da sökülüyor. Çünkü artık insanlar bir arada çok fazla kalmayı düşünmüyor. Yani daha bireysel, biraz daha ailevi, hani daha küçük koloni şeklinde izole bir hayat sürmek istiyorlar. Bunun için de gerekli olan ne? Denizde güzel bir yaşam. Bu da tabii hani bize bir fırsat da doğurdu bu yönden. Hem yatlar hem de deniz üstü araçlar şu anda tercih.
Biz bu projeye 2021 yılının Mart ayında başladık. Hayırlısıyla 10-15 gün içerisinde denize indirmeyi düşünüyoruz. Firmamız aslında geçmişi, denizcilik geçmişi 2008 yılının sonlarına dayanıyor. O tarihlerde Van depreminden sonra faaliyetlerimize ara vermek zorunda kaldık. Pandemi süreciyle birlikte gelişen bireysel butik yaşam tarzına uyum sağlayabilmek amacıyla böyle bir yatırıma kendimizi zorunlu hissettik. Umarım ileriki süreçlerde bu tip yatırımlara daha fazla hız kazandırmak, bunlara bir ön ayak olmak isteriz. Tabii denizcilik günümüzün yükselen yıldızı. Van potansiyel olarak da Türkiye'nin sayılı gizli saklı cennetlerinden birisi.